Hepinize selamlar dostlar. Bugün bedava şekilde yedi yirmi dört A F K bırakabileceğiniz bir konsol client tanıtacağım. Tamamen ücretsiz. Şöyle ver, aşağıda verdiğim siteden buradan hiçbir şey yapmıyorsunuz. A F K konsol client diyor. Download now diyorsunuz. Direkt buradan iniyor. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İndikten sonra her şey tamam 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 diyorsunuz, bu kadar. Daha sonra şekilde şuradan hesap ekle diyorsunuz. Microsoft'sa mesela paralıysa buradan bunu seçip Gmail yazıyorsunuz. Eğer crack'se de buradan bunu tıklayıp isminizi yazın. Gameno fan gibi. Buradan yazdıktan sonra buraya gelecek. Buradan da bağlan kısmından hesabınızı buradan yeşile tıklayıp buradan sürümü yazıyorsunuz. I P yazıyorsunuz. Kaç saniyede gireceğini yazıyorsunuz. Daha sonra da buradan bunu aktif edin. Bu önemli. Ama bu olmasa da gerekli değil bu. Eğiliyor. Otomatik eğilme oluyor. Sürekli eğiliyor yani. Bot fizikler işte zıplıyor. Otomatik aşağı düşme falan. Gerçekçi oyuncu gibi oluyor. A F K karşıda oyundan atılmanızı önlüyor işte. Direkt normal. Burada zaten hepsi yazıyor. Bunu tikledikten sonra burayı tiklemeyi unutmayın. Bu hesaba bağlan diyorsunuz. Oyuna sokuyor. Şimdi buradan sohbete geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi şöyle gösterecek kendini. Burada işte konsolun şeyi yazıyor, loglar düşüyor ne yazdığına dair. Diyor ki register şifre şifre. Register atacak. Biz de buradan diyoruz ki register bir iki üç üç iki bir bir iki üç üç iki bir yaptık, gönder dedik. Başarılı bir şekilde giriş yaptınız dedi. Şimdi şu an lobide. Hatta gelin bir bakalım. Buraya gelmiş. Şimdi bu eleman buraya gelmiş. Biz bunu nasıl oyuna sokacağız? Hangi oyunu istiyorsanız. Mesela Skyblock'a sokacaksınız. Nerede? Orada. Skyblock'un komutu şudur. Skyblock. Bunu buraya yazıyorsunuz. Şöyle Skyblock diye yazdıktan sonra Enter'a basın. Direkt otomatik olarak girdi. Şimdi şuraya girip Skyblock biz de girelim bakalım burada mı? Spawn. Gördüğünüz gibi buraya gelmiş. Hatta şunu açtığımız için otomatik olarak zıplıyor. Ee, anti A F K'yı açtığımız için belirli bir sürede bir zıplıyor ki atılmasın A F K'dan dolayı. Hatta şöyle bir güzel yanı var sevdiğim. Spam atabiliyorsunuz. Mesela orada otuz saniyede bir spam atsın diyorsan mesela ne olsun? Aktif ettim. Şimdi burada yazacak. Hatta Minecraft'tan bakalım. Evet, otuz saniye bekliyoruz. Gördüğünüz gibi otuz saniyede bir hem zıpladı hem de adamıza gelebilirsin yazdı. otuz saniyede bir daha yazacak ama gördüğünüz gibi otomatik yazıyor. yedi yirmi dört duruyor sunucuda, hiçbir şeyi yok yani, hiç atılmasını görmedim şu ana kadar ben. Gayet iyi. T P attığınızda T P katı-, kabul edebiliyor. Mesela şöyle T P atalım kendimize. Buraya istediğinizi yazabiliyorsunuz. T P no game no fun yazalım.
Gönder diyelim. Bakın gördüğünüz gibi T P geldi. T P accept yazdığımızda da burayı çekebiliyoruz. Bu şekilde adanıza çekebiliyorsunuz. A F K lazım olduğunda böyle kullanabiliyorsunuz. C P U'dan yani işlemciden falan hiç yemiyor. Kötü bilgisayarlar için de gayet iyi, önemli. Ben de kötü bilgisayar kullanırken genelde hep bunu kullanıyordum. Gayet iyi. O yüzden şöyle şu şekilde bunu kaldırabiliyorsunuz. Sonra çıkartırken oyundan şu şekilde bağlantıyı kes dediğiniz zaman gördüğünüz gibi gitti. Şöyle C P U'muza bir bakalım. Gördüğünüz gibi A F K Client şurada yüzde sıfır iki yüz megabaytta bellek. O da sadece burası açık oldu diye. Yani neredeyse sıfır. Ki işlemciden hiç yediğini ben görmedim. Aşırı iyi. Hoşunuza gittiyse, işinize de yaradıysa kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yapamadıysanız da Discord'a gelip belirtebilirsiniz. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.